Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok bakalım. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Gönlümün güvercinleri. Anam şuraya da bir su birikmiş. Bu demek ki burası alçak. Yağmur yağınca. Benim Manoş'umla Umut'uma küpe taktılar arkadaşlar. Veteriner geldi. Küpeleri yoktu. Küpe taktılar. <laughs> Yan yanda bakıyorlar. Oo, ahır sıcacık. Ama altlarını bakın, buralar şimdi temizlenecek. Tekrar altlarına şey atılacak. Umut'un küpesi bu. Görünüyor mu? Heh. Alo, beyaz kirpikli oğlum benim. Manoş'unki de bu. Ama veterinerin canını okudu Manoş. Vallahi Manoş'um bastırarak içmeyi bilmiyor. O yüzden ben bastırıyorum. Manoş içiyor arkadaşlar. Senin o ağızları yerim ben. Ha, şimdi ahıra geldim. Şöyle. Kuzum suyunu içsin, ben yine gelir bastırırım. Arada gelip bastırıyorum. Öğrenecek o da, daha küçük. Bu Zarife'nin de yan tarafını tarayamıyorum arkadaşlar. Hayvan kendini elletmiyor. Tarak aldım taramak için. Yok. Elletmiyor. Yapacak bir şey yok. Siz ne yapıyorsunuz bakalım? Yorumlara yazın. Ne ediyorsunuz? Sizi şuraya takayım da hayvanların yemini vereyim. Evet arkadaşlar. Şu suya bir daha bastırayım. İçecek mi kızım? İçecek mi fıstığım? Böyle işte arkadaşlar. Küçük olduğu için onlar da aynı büyük hayvanlar gibi yapamıyor. Manoş'umun küpesi oldu. Zarife'min, e, Umud'umun küpesi oldu. Maalesef her tarafın çekimini alamıyorum arkadaşlar. Oraya koydum tripodu ama kusura bakmayın vallahi.
Zarifem ver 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 diyor. Kızım benim. Al bakalım. Hop. <clears throat> Manoş'la Umut'un önünde ot kalmış. Çok verdiydim. Çok verdim arkadaşlar. O yüzden hepsini bitirememişler. Oy. Bazen böyle kürekle dağıtıyorum. Her zaman değil ama bu akşam böyle yapasım geldi. Oy. Efe de veterinere gitmiş. Veteriner aradı beni. Nasıl kullanacağımı anlattı telefonda. Yarın Efe ile beraber arkadaşlar kümesin ki etrafını yapacağız. Allah izin verirse. Efe'ye de söyleyeceğim. Yarın Efe evde. Hazır evdeyken kümesi deliklerini kapatalım. Hayvanlar üşüyor. Onların bir çaresine bakalım yarın. Kim geldi kız? Uuu. Kim geldiyse kapıyı çok sert açtı.
Hele bakayım kim gelmiş. Oo, Yasemin yengem gelmiş. Soğuk, çok soğuk. Arabayı bıraksaydınız ya kapının önünde. Amcam gelmiş arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Morardı.
He?
Morardı diyor.
O ne kız?
He?
O ne?
Bir şey yok ki.
Efe evde mi diye niye sordu o zaman?
Hüseyin kömürlükte kömürleri indirecek.
Ablacığım kömürü nereye koyuyorsun ben?
Hüseyin ne kömürü Allah aşkına ya?
Hadi yaklaş yaklaş oradan.
Doğalgaza geçen arkadaşlarım kömür.
He?
Şaka.
He.
Arkadaşlar amcam bana kömür getirmiş.
Tamam da ne yaklaşacak daha çok.
Gel gel biraz daha gel istiyorsan. Ay inan, ay pardon Yasemin. Ben de ahırı yapıyordum kız.
Efe'yi o yüzden sordum.
Ya kamera açık.
Gerçekten mi?
Kamera açık. Ay inanmıyorum. Ne istiyorsun?
Bir dakika.
Gel gel biraz daha gel.
Yok el açılacak ha.
Daha rahat olur.
Hüseyin, Hüseyin çekimini de bakmaya bilmiyorum.
He. Kemer mi?
Şey, Hüseyin.
He. Allah'ın ya.
Çekimde diyor ya o yüzden. Bak şu el arabayı.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üstüm kötü. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa. Canım benim. Kız arabayı emmimin arabasını çiziyor.
Ay.
Ya.
Zaten gitti ya.
Aa,
Diyor.
Mahvettiler arabayı.
çekmeceleri de var arabanın.
Tabii canım abi lütfen.
Hareketlere bak.
Hüseyin'in arabası düşüyor.
Şuraya iki dakika ayarlayalım.
Şu köşeye olur.
Aha atalım bunu. Ya doğalgaza geçtiler. Şey yapmasınlar. Boş boş çürüyor. Elif ne yapıyorsun dayım?
Almam onu.
İyi. İyi dayım sen.
Alsana.
İyiyim dayıcığım.
Ay bırak şunu Yasemin, sen bırak.
Elif tut. Elif siz biz de yardım edelim ya.
Şey yapalım. El arabasına koyalım.
Hayır hayır sen hiç elleme Hüseyin şey yapsın.
El arabasına koyalım.
Geç ablacığım sen.
Yani yeni taşıyor zaten. İki kişi taşıyor.
Eldiveni falan, inşaatçı adamın da hali başka. Eldiveni falan hazır.
Şu babaanne de anahtarını.
Ya onun da mı vardı?
O da doğalgaza geçti ya.
El, el araba. Hüseyin el araba patlar.
Yok ben kendime göre doldurdum galiba.
Şey değil o, patlayan arabadan değil.
Sert mi?
Havasız.
Hı.
Ama orada çıkmaz.
Oradan nasıl atlayacağım? Dur.
Buraya bir tahta mahta bir şey atalım isterseniz.
Tahta.
Elif gel sen tut biz de alalım.
Şu olur mu? Yasemin, şu olur değil mi? Elif bir dur anneciğim. Şöyle koyayım. Yasemin bence siz hiç uğraşmayın ya.
Niye?
Yasemin.
Oradan aram. Efe de şeyde Akyazı'da gelmek üzereydi.
Aşkım. İş arabası ama o da araba yani. Biraz.
Gördün mü?
Ne oldu? Ne diyor?
Düştü aşkım, elinden düştü.
Kimin elinden? Aa ne oldu o şimdi mi oldu?
Şu vardı böyle zaten vardı.
Yok yok onu. Çamura saplandım da.
Bendeki meraka bak. Ezelden beri cüzdanını karıştırmayı bir de sağını solu bana gelirdi de Hüseyin cüzdanını karıştırabilir miyim?
Onu şey mi alsak?
He?
Ablacığım ellerin temiz mi? Oğlum geri doğru sıyır ha.
Ne yapayım seyireyim? Ay Hüseyin ya.
Şurada.
Çok duygulandım gerçekten.
Yasemin. Bu annemlerden gelen.
Öbürleri?
Öbürleri hep toplama.
Şey mi? Sobanı kurmuş muydu?
Evet. Şeyi bekliyorduk işte Efe'nin maaşını. Efe maaş alınca alacaktık. Efe de yarın maaş günü ama yarın da izin günü Efe'nin şansına.
Ne vermiyorlar mı?
Belki de yatardı, bilmiyorum ki.
Yani ne
Yatardı. Sen niye o kadar çok para bıraktın geçen? Aldığın iki buçuk kilo süt dört yüz lira para bırakmışsın.
Olsun o. Olsun ya.
Giderken sabah sütü dolapta. Onu al da. Elif getir annem be. Kovayla götürsen olur mu?
Olsun.
Olmaz değil mi?
Yok şey yapıyor ya, döküyor.
Dökülür. Şey yapayım. He şurada şurada kovam var.
Bunları alması kolay da.
Şeyim var. Senin verdiğin şişeleri buraya koy. Dünleri, dünleri.
Şey odun kesmedin mi?
Odun öbür şeyde var.
Nerede?
Öbür odunlukta.
Yani şey var. Kırarsın sobanı, havalar soğuk artık.
Belki şu an bile Efe gelince kurarız yani.
Ha.
Elif sen yapabilir, yapamazsın. Sen ne yap biliyor musun? O şeyi, süt zaten temiz.
Bana ver. Ver beraber koyalım beraber.
Bunu, bunu çalkala bir. Dolaptan dolaptan sütü getir.
Ver topağı ver.
O yeşil huniyi de getir.
Niye orada dolduramayız mı?
Nerede?
Normal onun yok mu senin?
Yok be, o var. Öbürü kırık kırık. Attım onu kırık diye.
Kız onlar zaten çok zor ya.
Şey yapacağım. Alacağım yeni. Başka bir huni alacağım.
Değil.
Ya arkadaşlar ben ahırı yaparken Amcam bize kömür getirmiş. Ay arabanın içinde de mi var? Biri arıyor beni. Nezaket halam.
Ha, içinde de var ya.
Halam arıyor. Amcamlar gitti arkadaşlar. Ben Nezoş'la konuşurken amcam indirdi kömürleri. Çok duygu dolu anlar yaşadık tabii. Her şey kamera önünde yaşanmıyor. Ee, gerçekten çok mutlu oldum. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Efe'nin maaşını bekliyoruz dedim. O yüzden kömür getirmişler. Hani maaşı beklemeyeyim diye. Çok duygulandım gerçekten. Allah razı olsun. Allah ne muratları varsa versin. Allah da onlara daha çok çok versin. Gördüğün gibi. Öyle. Sağ olsun, var olsun. Ah, çok duygulandım gerçekten. İçim bir tuhaf oldu. Ne oldu kızım? Onlara da yem vereyim arkadaşlar. Nazlı bağırıyor. Çünkü Nazlı yem bekliyor. <clears throat> Nazlı kızım yem bekliyor ablaları. Güzel kızlarım benim. Ah. Ah, şu şey var ya arkadaşlar. Kesif yem. Bu kesif yemlerden bekliyor. O yüzden ı ı yapıp duruyor şu yemden. Bu yeme bayılıyorlar. Bu yemin çuvalı sekiz yüz arkadaşlar. Çok pahalı. Ne oluyor kız? Şımarma. Ah. Çıldırdı kız. Ah. Huu! Öyle işte. Samanlığın üstüne baktı çıkıp. Neye baktı amcam bilmiyorum. Artık saman, samanı var mı diye baktı. Neye baktı? Bir şeye baktı ama. Kuzularım, kuzularım. Yavrularım. Yavru kuzularım. Bebeklerim benim. Küpeleri de oldu. Şimdi Mart ayında başvuru yapacağız. Al oğlum benim. Koca kafalı oğlum benim. Mart ayında başvuru yapacağız arkadaşlar. Artık ne kadar veriyorlar bilmiyorum. Buzağı başına para alacağız. Allah izin verirse. Onunla yem alırız. İki çuval yem alırız arkadaşlar. Çok bir şey değildir. Ya bin liradır ya bin beş yüz liradır. İnşallah Mart ayında başvuru yaparız da ne zaman verirler onu da Allah bilir. O da belli değil yani. Elif! Elif kapıları kapatmaya gitti arkadaşlar. Şöyle önünüzden de geçiyorum ama burada biraz yem kalmış da bahçe kapısını kapatmaya gitti. Eltimin bahçe kapısını, bizim bahçe kapıyı amcam arabayla girince her tarafı açarak girmişler. Yani mecburen öyle girdiler. Ay. Öyle işte ya. Şu atlarını da çekeyim. Karanlık oluyor arkadaşlar. Kaç. Şimdi yukarıdan altlık getireceğim bunları arkadaşlar. Altlarına sereceğim. Ha, şeyi söylemeyi unuttum size. Hayvanların altına Allah izin verirse arkadaşlar kendimi toparlayayım, hayvan yatağı alacağım. Kavuçuk, siyah, şöyle hayvanların boyu kadar. Kavuçuk siyah böyle, altları böyle beton olmayacak. Çok heyecanlanıyorum. Öyle bir heves ettim. Allah bana inşallah nasip eder. Hayvanların altına hayvan yatağı istiyorum. İnşallah alabilirim. Hadi bakalım. Ne zaman olur bilmiyorum ama. <clears throat> Umut. Kenara kay lan. Umut Efendi. Umut Efendi. Ahırımın erkeği. Ahırımın erkeği. Umut Efendi.
Ay. Altlık atıyorum ya arkadaşlar. Altlık atınca şey zor oluyor. Gübre atması zor oluyor. Birbirine dolaşıyor hep. Evet. Gübreyi de attım arkadaşlar. Sizi uzağa kurmak zorundayım. Buraya kursam <clears throat> hayvanlar geri geri gelir, tripodu devirir diye sizi uzağa kurdum. Oh, gönlümün güvercinleri. Gidelim şu yukarıdan da hayvanlarıma altlık atayım. Eh. Şöyle altlarına sereyim arkadaşlar. Dur kızım dur. Umut Paşa. Umut Paşa, senin yanına yaklaşmaya korkuyorum. Çok azgınsın, çok. Heh. Şimdi bunları dağıtacağım arkadaşlar. Ondan sonra da makineyi takacağım. Ben bir kenarda oturacağım. Makine sağacak. Değil mi? Değil mi Zarife? Zarif kızım benim, zarif. <clears throat> Hadi.
Oh. Yatsınlar yumuşak yumuşak. Yatsınlar arkadaşlar yumuşak yumuşak. Umut, bir müsaade et dağıtayım oğlum. Hadi oğlum. Hadi paşa. Ama oraya yatıyor zaten. Oraya yatıyor zaten arkadaşlar. Dur. Dur oğlum dur. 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 Şımarma. Şımarma. Ne bu suluğun içi ne? Hayır. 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 Hayır oğlum hayır. Al al. Al bununla oyna al al. Al bak bak Umut Umut. Al oğlum al. Na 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 na. Na oğlum na na na. He oğlum he he. Şşş, al al al. Al al. Şşş, al oğlum al. Al. Suluğunu boşaltıyorum arkadaşlar. İçini doldurmuş. Hah, hah, al. Al. İçini o kadar pisletmiş ki. Ah, ah. Hayır. Hayır. Şımarma. Şımarma. Suluğunun içine <clears throat> saman doldurmuş. Ot doldurmuş. Onları temizledim. Oy, evet arkadaşlar. İşte benim de hayalim o. Hayvanların altına yatak almak. Bak hepsini de altına böyle serdim. Sabah bir gelirim ki pisliyorlar ya. Çişlerini yapıyorlar, pisliyorlar. Leş gibi oluyor. Öyle yani. Şöyle. İşte sabah bir geliyorum ki bu düzenden eser kalmamış. Bunları yesinler. Ben de vedalaşayım arkadaşlar. Makineyi takacağım. Çünkü makineyi taktım mı biliyorsunuz ki çok ses oluyor. Çok ses olduğu için arkadaşlar. Yani kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Öyle videomu açarken hava buz gibiydi. Şimdi hareket ettim ya. Hareket ettikçe sıcacık oldum. Yarın Efe ile sobayı kurarız arkadaşlar inşallah. Bu akşam olmaz da. Bu akşam böyle geçsin. Bu akşam da böyle geçsin. Yarın Efe evde. Yarın sobayı kurarız. Ee, kümesin etrafına da tahta çakarız yarın. Allah izin verirse. Yarın, yarın ola hayrola. Amcamdan da Allah razı olsun. Hanımından da Allah razı olsun.
Gerçekten yani ben de şaşırdım. Ahırı yapıyordum. Kapı açıldı. Dedim herhalde eşimin abisi dedim traktörü almaya geldi. Onun traktörü burada. Acaba dedim traktörü mü almaya geldi? Hani kapıyı da sonuna kadar açınca. Ben hiç amcam gelecek diye beklememiştim. Allah razı olsunlar. Allah daha çok versin. Evet arkadaşlar. Benden de bu kadar olsun. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun.